Merhabalar, Mutfak Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle asla bozulmayan kıl biber turşusu yapacağız. İyi seyirler dilerim. Öncelikle yıkadığımız biberlerimizi saplarından ayıklayalım. Ayıkladığımız biberlerimizi 3'e 4'e bölelim. 4 baş ayıkladığımız sarımsağımızı böldüğümüz biberlerimizle karışık olarak kavanozlarımıza dolduralım. Doldurduğumuz kavanozlarımızın içine 1 çay kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 çay bardağı sirke, birer dilim limon ekleyerek kavanozlarımızın içini kaynar su ile dolduralım. Daha sonra bir kaşık yardımı ile kavanozlarımızın havasını alıp üzerini tekrar su ile dolduralım.
Kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapatıp malzemelerin birbirine geçmesi için sallayalım. Kavanozlarımızı ters çevrili şekilde bir gece bekletelim. 5 gün dolana kadar kavanozlarımızı kesinlikle açmıyoruz. 5 günün sonunda kavanozlarımızı açarak turşunuzu tüketebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, turşumuz sapsarı oldu. Ne renginde bir değişme ne de suyunda bulanma oldu. Bu şekilde yaparsanız kavanozlarınızı 2 yıl bile saklayabilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.